Evet, herkese merhabalar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün beraber biraz Antalya sokaklarında geziyoruz. Aslında benim işim var. Hazır kendi işlerimi hallederken size de böyle güzide şehrimiz Antalya'dan böyle ufak tefek güzel bazı yerleri sizlerle de paylaşmak istiyorum. Nereye gideceğiz? Sürpriz olsun. Hadi hep beraber gidelim. Evet, ilk durağımız bankalar. İlk önce bankadaki işlerimizi halledelim. Ondan sonra yolumuza devam ediyoruz. Şu anda gördüğünüz burası Dedeman. Antalya'nın en güzel semtlerinden bir tanesi. Ne yapıyoruz? Banka işimizi hallediyoruz. Tamam mı? Evet, şimdi neredeyiz? Şu anda Doğu Garajı'ndayız. Burası Antalya'nın en cıvcıvlı alanı ve en güzel yerlerinden biri. Aslında en güzel demeyelim ama oldukça hareketli ve sirkülasyonu var. Hep beraber yürüyelim. Aslında Kuyumcular Çarşısı diyemeyiz ama burada da gerçekten gereğinden fazla kuyumcularımız var. İstediğiniz her çeşidi bulabileceğiniz harika yerler. Mesela bak. <laughs> Evet. Şimdi biraz ileride hep beraber karşıya geçeceğiz. Ve karşıda gördüğünüz yer var ya, işte orası kadınların el sanatlarını sergiledikleri alan. Belediyemizin tahsis etmiş olduğu yer. Hep beraber oraya geçelim, yanından geçerken bakalım nasıl ve ne güzel şeyler var. Beni çek. Merhaba, kolay gelsin. İnşallah. Evet, burada hanımlarımız kendi el emeklerini sergiledikleri alanlar ve burası boydan boya bu şekilde sıralanmış. Ve biz bir tane tezgahımızın önüne geldik. Hanımefendiyle tanışıyoruz. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İsminiz nedir?
Deniz.
Deniz Hanım. Çok güzel işler var. Nasıl satışlar?
İdare ediyoruz.
İdare ediyor. Günü kurtarabiliyor musunuz?
Şöyle diyeyim. Yeri geldi mi kurtarıyoruz ama yeri geldi mi kurtaramadığımız da oluyor.
Kurtaramıyoruz. Peki, kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum sizlere.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hoşçakalın.
Evet, halkımız en azından kanaatkar, bunu öğrendik. Evet, şimdi bebek kıyafetleri satılan bir yerdeyiz. Benim gelinim de hamile olduğu için bebek kıyafetleri olan yerler bizim için çok ideal bir yer. Burada da merhabalar, nasılsınız?
Hoş geldiniz. İyiyim.
Nasıl satışlar?
İşte.
Memnun musunuz?
İyi, çok şükür.
Çok şükür. Harika.
Şükür.
Fiyatlar nasıl? Fiyatları da bir soralım.
Bunlar
Mesela patikler ne kadar?
Bunlar 50 erkekler.
50 lira. Aslında fiyatlar gayet uygun.
Yani.
Gördüğünüz gibi saçının bantıyla beraber takım harika. Yapmaya değmez aslında. <laughs> Gelip alacaksınız. Yeleklerimiz var. Harika.
Boneler var.
Bebek boneleri. Yerim ben onları. Harikalar.
Elbiseler var. Bakın.
Ah. Fiyatlar ne bunlarda şimdi?
100 lira. Şile bezi, evet.
100 lira. Şile bezi gayet güzel, 100 lira. Sen bununla alakalı ne dedin?
Bu çok güzelmiş bence alalım hemen.
Çok güzelmiş. Evet.
Babaanne torun takarsınız onları.
<laughs> Aa, renk renk. Fiyatlar ne bunlarda?
35.
Çok tatlıymış. Bunlardan kesinlikle alalım. Benim de torunum dünyaya gelecek.
İnşallah Allah bağışlasın.
O yüzden gelip bunlardan alacağız sizlerden bol bol.
Sağlığını.
Bol satışlar diliyorum. Kazancınız bol olsun. Aslında bizim uğramamız gereken yerlerden biri. Şu anda burası boydan boya gördüğünüz gibi bu tarz satışlar yapılan güzel standların olduğu bir yer. Kolay gelsin. Aslında bir yerde de hanımların bir araya geldiği, sohbetlerin yapıldığı, konuşmaların yapıldığı, belki de ilişkilerin bile güzelleştiği, eskiyi hatırlatan güzel bir doku var bir yerde de. Antalya ile alakalı hatıralar almak isterseniz uğradığınızda uğrayacağınız güzel bir stand. Merhabalar, kolay gelsin.
Birader mazaya mazaya kaçamaz.
Yola çıktığımızda enteresan bir kaza yaşadım ve çantamın fermuarını mahvettim. Ve şimdi ne yaptık? Antalya'da burada her zaman ne isterseniz ihtiyacınıza cevap verecek bir yer muhakkak buluyorsunuz. Şimdi bir çantacıya gidiyoruz hep beraber. Hadi bakalım.
Yenmesin yeter ya.
Evet, şu anda çantamızla alakalı fermuarımızı hallettireceğimiz yere, mekana geldik. Bakalım burada bizi neler bekliyor. Merhabalar. Çantamın fermuarı yolda mahvettim. Bunu halledebilir miyiz?
Çıkartı bakayım.
Evet, tamam. Şu anda yaşadığımız arıza ve kazadan sonra harika bir yer bulduk. Burası Doğu Garajı'nda çok güzel, muhteşem bir yer. Sanırım Bakırcılar Çarşısı olarak geçiyor. Arka tarafında size hemen göstereyim. Şöyle. Burada istediğiniz birçok şeyi bulabilme şansına da sahipsiniz. Biz çantamızla alakalı yaşadığımız sıkıntıda Zeynep Deniz. Evet. Böyle bir yere geldik ve beyefendi çantamızla ilgileniyor. Allah razı olsun. Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum.
Allah iyilik versin.
İşler nasıl?
Çok şükür işlerimiz de iyi, iyi diyelim.
İyi diyelim, iyi olalım.
Evet, evet, evet.
Kanaatkarız.
Çok güzel.
Antalya halkı sanırım böyle yolda gelirken birkaç kişiyle daha böyle konuşma ve röportaj yaptık. Herkes Allah bereket versin diyor.
Evet, evet.
Siz de ekonomiden çok fazla zorlanmayanlardan mısınız?
Vallahi işte ya bir şey diyecek bir şey yok yani. Desek ne olacak ki? İyi kötü idare ediyoruz ya.
Evet. Kanaatkar olmakta da fayda var.
Evet, evet, evet.
Çantamızın tamiri gördüğünüz gibi yapılıyor.
Evet, yapıldı bile bitti.
Bitti mi? Harikasınız, 2 dakikada işte ustalık denilen şey bu.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık.
Bir şey değil efendim. Bir şey değil.
Şimdi yavaş yavaş ilerliyoruz dedik ya. Bugün aslında benim kendi özel işlerim için çıktık. Ama çıkmışken de Antalya'nın güzel alanlarını sizinle paylaşmak istedim. Şimdi diğer durağımız neresi? Günahımı ödeyeceğim ikinci yer. Haydi hep beraber gidiyoruz. Evet. Buradaki işimizi de bitirdik çok şükür. Şimdi turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama ne yapacağız? Günahlarımızı ödedik. Bu kadar çok para ödemesi yaptık. Yorulduk. Birazcık da ne yapalım? Dinlenme, ama dinlenmeden önce birazcık da alışveriş zamanı. Hadi hep beraber gidiyoruz. Evet, bakın burası meşhur Dönerciler Çarşısı. Tamam mı? Ne dedik? Alışveriş zamanı dedik değil mi? Şimdi hep beraber bir bakalım. Bize göre neler var? Ah, aynı zamanda fiyatlar da ne alemde onu da görmüş olacağız.
Evet, mağazayı gezdim. Fiyatlar biraz uçuk tabii ki. Zaten normal. Fiyatların uçuk olduğunu hepimiz biliyoruz. İşin tuhaf yanı, üstümdeki şu penye tarzında bir tişört arıyorum ve onu bu koca mağazada bulamadım. <laughs> İnanabiliyor musunuz? Yok. Evet, ne yapalım? Yolculuğa devam. Evet. Şimdi Dönerciler Çarşısı'nın oradan ilerliyoruz ışıklara doğru. Yolumuzun üstünde neler görürsek, neler bulursak şöyle bir ziyaret edeceğiz. Aslında bu yolun biraz daha ilerisinde üç kapılar var. Oraya geldiğimiz zaman da sizinle tekrar konuşuruz. Mesela şurası kale içine doğru girilen alan. Aslında burada her yerde kale içine doğru girmek gayet kolay ve basit yolları var. Her yer Paris anlayacağınız. İşte bakın burası tarihi Üç Kapılar. Görüyor musunuz? Muhteşem bir dokusu var. Işıkların tam girişi gibi. Aslında sizinle burayı gezmek, burası hakkında konuşmayı çok isterdim. Fakat Antalya şu anda o kadar sıcak ve ben o kadar yoruldum ki buna daha sonraki bir zamanda tekrar devam ederiz. Sizi seviyorum. Evet, burası Antalya Işıklar'da Üç Kapılar denen çok güzel tarihi bir yer. Burası aslında İmparator Hadrian'ın gelişiyle beraber onun şerefine yapılmış olan bir yer. Yermiş daha doğrusu. Ben de sizin için buraya gelmeden önce bu bilgileri araştırdım. Ve 130 yılında yapılmış. Ve işin güzel tarafı bu surların dışında kaldığı için aslında çok fazla yıpranmadan günümüze kadar gelmiş. Ama surların gördüğünüz yerinde üst kısmında daha öncesinde imparatorun kendisinin ve ailesinin resimleri olduğu söyleniyor. Fakat bugünümüze gelmemiş maalesef. Şöyle göstersem karşıda.
Burası üç kemer ve üç sütun üzerine inşa edilmiş. Tabii ki daha önceki yıllarda restore edilebilmiş. Her şehrin bir kapısı var. Burası da Antalya'nın üç kapıları. Antalya'ya geldiğiniz zaman burayı gezmeyi ihmal etmemek gerekiyor. Gerçekten antik bir dokusu var buranın. Buradan kale içine doğru bir giriş var. Tabii ki sizinle beraber kale içini gezmek, oradaki ortamları ve mekanları görmeyi de çok arzu ederdim. Fakat <laughs> Antalya çok sıcak. Gerçekten bu da benim için biraz fazla yorucu olacak. Ama bir sonraki videoda sizinle beraber içeriği, kale içini, hatta yat limanını beraber gezeriz. Buraların da tadına varırız. Şimdilik buradan ayrılıyoruz. Siz buranın doğal güzelliğinin tadına varın. Evet, işte nostalji tramvayı. Görmedim demeyin.
Bitirdik. Burası yolculuğa başladığımız ilk yer. Dedeman, Antalya Lara Dedeman. Artık bitti. Şu anda eve doğru yolculuk başladı. Ve eve gittiğim zaman güzel bir çay, televizyonun karşısına geçeceğim. Biraz tembel tembel yayılacağım. Ama sonrasında ne yapacağım biliyor musunuz? Bugün çektiğim bütün bu görüntüleri sizler için ne hale getirebilirim, nasıl montajlayabilirim ve sizin beğeninize sunarım, ona bakacağım. Şimdilik görüşürüz. Öpüyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Hey beğeni.